Puan tablosu elimde. Haftanın ilk gününde bayılıyorum böyle sonuçlara. Herkes peş peşe. Tık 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 tık. yedi, sekiz, dokuz, on. Dört takımda biri yedi, biri sekiz, biri dokuz, biri de on puan almış. O kadar yakın ki puanlar birbirlerine. Enteresan oluyor. Bazı eşitliklerin enteresan olduğu gibi. Haftanın ilk gününde yedi puanla sonuncu olan takım Ferit ve Can. Ama siz genelde böyle başlıyorsunuz zaten. Haftanın ilk günde sonuncu olup ondan sonra ikinci, beşinci böyle gidiyor yukarılara doğru.
Arap atı gibi sonradan açılır. Sonradan açılır.
Dediğimiz gibi daha ilk gündeyiz. Önümüzde dört gün var. Bakalım neler olacak. Sekiz puanla üçüncü olan takımsa Emine ve Pelin. Sekiz puanla üçüncü oldunuz. En azından sonuncu değilsiniz. Çok da kötü bir hoş geldin değil.
Yani idare eder.
Ama yavaş yavaş yükselecektir belki. Kim bilir.
Ama hiç hoş değil. Hiç hoşuma gitmedi bu. Hı hı.
Gülmüyorsun.
Gülüyorum. Bak. Evet, otuz iki dişim birden. Heh.
Hep gülün, hep gülün. O ayrı ama yavaş yavaş belki toparlarsınız. Daha ilk gündeyiz. Önümüzde dört gün var.
Yok, gayet iyiyiz ee, Özge Hanım. Sadece e, evet, yavaş yavaş.
Yavaş yavaş geliyoruz.
Geriye iki takım kaldı. Biri dokuz puanla ikinciyi olurken diğeri de on puanla birinci oldu. Haftanın ilk gününde on puanla birinci olan takım...
Kesin Necat. Necati aldı ya.
Yanlış tahmin ettin Saadet. Ramazan ve Saadet oldu.
Biz.
Evet.
Nasıl yani?
Hemen karşı taraf karşı taraf diyor.
Kim verdi pardon?
Siz oldunuz. Haftanın ilk gününde on puanla siz birincisiniz.
Aa.
Dediğim gibi.
Hayır, saç ben buradayım diyor zaten. Yani onda değil de yani modelim üç verince dedim şey gitti bizim.
Aynen.
Ama yarışmacı arkadaşlarınız puanlarını oldukça yüksek tutmuşlar demek
Aa. Teşekkür ederiz herkese.
Mak- makyajı beğenmeyip saça, saçı beğenmeyip makyaja verdiğimiz çok oldu.
ki.
O yüzden ona göre değerlendirdi herkes.
Bir tek o bize olmuyor.
Bugün bize en yüksek puanı bence Necati verdi. Çünkü yorumlarda onu hissettim. Acaba ters köşe mi yaptı? Güzel konuşup Ferit mi verdi olabilir?
Ben Feritgiller de vermiş olabilir. Çünkü Can böyle bir şeyler yaptı bana ama bilemiyorum yani şimdi.
E tabii şimdi biz genelde e, genelde insanların yorumlarına göre hareket ediyoruz.
Parmak işareti böyle yaptı. Ben Ferit'ler.
Ama bazen yorumlar çok kötü olup iyi puan da aldığımız oluyor. Bazen saç iyi oluyor, makyaj kötü oluyor. Bunların hepsi. Ama ben içimden geçen Necati'nin verdiğini düşünüyorum.
Ben de Cangil verdi diye düşünüyorum.
Bugün en yüksek puanı Ramazan Bey'e verdik.
Ee, bunu geçen haftada da şahit olmuştuk. Can'ın sadece makyajına dört puan verdiğimiz günler olmuştu. Ve ben Ramazan Bey'in saç modelinin gerçekten bugün konseptine çok uyduğunu düşünüyorum. O yüzden ben dört puan vermek istedim Ramazan Bey'e. Ee, bir puan da Seda makyajından kırdı.
Tebrik ederim.
Şaşırdım.
Vallahi ben de şaşırdım.
Siz de dokuz puanla ikinci oldunuz. Necati ve Seda. Ramazan ve Saadet haftanın ilk gününde birinciliği yakaladınız. Bakalım haftanın sonuna kadar bunu tutturabilecek misiniz? Haftanın sonunda kim birinci olacak hep beraber göreceğiz. Daha önümüzde günler var.
Bugün birinci olduk. Aslında saç hak etmişti. Biz e, puanı düşük aldığımız için modelimizden şaşırdık. E, demek ki arkadaşlarımız saçı beğendiler ki puanı verdiler, birinci olduk.
Bugün bence bize en düşük puanı Feritler verdi. Ferit zaten yarışmada da söylüyor kendi hepinize bir vereceğim, bir vereceğim diye. Ama bunu böyle değerlendirmesi çok saçma bence.
Herkese bir veriyor. Bence Ramazan'ı da geçti. Herkese bir veriyor.
Bugün rakiplerimizin hepsi bize bir verdi. Ya bir dik ne var yani, bir tanenizden biri de çıkın iki verin ya. Saça vermedim makyaja ver. Bir buçuktan iki ver. Ben de bundan sonra hep bir vereceğim. Madem oyun böyle oynanıyor, ben de oyunu kuralına göre oynuyorum.
Şeytan marka giyer, biz marka yaratırız ama bunu bilin.
Bugün Necati Bey bana direkt e, cephe aldı. E, ondan puanın düşük geldiğine inanıyorum. Çünkü e, tavus kuşuna benzediğini söyledim kendi yaptığı saçın.
Her zaman söylüyorum, taşlar her zaman oynak, yer değiştirebiliyor. İlk gün birinci olan ikinci gün sonuncu olabiliyor. Derken haftanın finalinde birinci olabiliyor tekrar. Bunların hepsini haftanın sonuna doğru göreceğiz. İlk gündü. Bakalım önümüzdeki günlerde bizi ne bekliyor olacak. Yarın biz yine aynı saatte Show T V ekranlarında olacağız. Sizleri bekliyor olacağız. Yarına kadar hoşça kalın.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin. İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.